İki ülke yüzyıllarca süren rekabet, savaşlar ve 34 kilometrelik tehlikeli bir denizle ayrılmış. Sonra radikal bir fikir doğmuş. Deniz tabanının 100 metre altında bir tünel kazarak ülkeleri birleştirmek. Üstelik milyarlarca pound'un ve 8.000 işçinin hayatının riske girmesi pahasına. Eğer işe yararsa bu dünyanın en uzun denizaltı tüneli olacak. Ama su basmaları, yangın ve finansal çöküş Manş Tüneli'ni başından beri felaketin kıyısına doğru sürüklüyor. İnşası tam 7 yıl sürüyor. Mühendisler ona modern dünyanın 7 harikasından biri diyor. Her şey Avrupa'da başladı. Özel olarak İngiltere ve Fransa'da. Buzul çağında oluşan buzulların 13.000 yıl önce erimesiyle aşılması zor bir su kütlesiyle birbirinden ayrıldılar. Manş Denizi. İki ülke yüzyıllarca savaştı. Pek çok kişiye göre aralarında hala bir sevgi nefret ilişkisi var. Ama ticaretin canlanması için bu iki ülkenin de kaçırmak istemeyeceği bir fırsat. 1986 yılında Britanya Başbakanı Thatcher ve Fransa Cumhurbaşkanı Mitterrand Manş Tüneli'ni inşa etmek üzere anlaştı. 3 milyar poundluk toplam bütçe tamamen özel finans kurumları tarafından sağlandı. Aralık 1987. Kazma işlemi başlıyor. Yer altında her biri 4000 kişiden oluşan iki hafriyat ordusu var. Biri Fransa'ya, diğeri İngiltere'ye ait. İngiliz ekibi dünyanın önemli yeraltı projelerinden toplanmış kazı uzmanları. Kendilerine tünel kaplanları diyorlar ve takım çalışmasına önem veriyorlar. Başlarındaysa baş mühendis Gordon Creighton bulunuyor.
Kendini tamamen bu işe adamış bir ekibim vardı.
Fransız ekibinde sıradan işçiler var. Bölgeden işe alınmışlar ve bu iş için eğitim görmüşler. Fransız işçileri Laurent Leblon yönetiyor.
Böylesine ilginç ve anıtsal bir projede çalıştığıma inanamıyordum. Benim için bu bütünüyle muhteşemdi.
Ekipleri çok büyük bir iş bekliyor. Manş Tüneli. Başka denizaltı tünellerinin en az 2 katı uzunlukta olacak.
Birlikteyken 4 şeritli bir otoyol genişliğinde olan iki ray tüneli, ortada da bir servis tüneli kazmaları gerekiyor. Ayrıca bir kaza ya da yangın sırasında önemli kaçış yollarını sağlayacak 245 tane de ara geçit olacak. Kazma işlemi başlarken işçiler kendilerini bekleyen işin boyutunun ve tehlikelerinin farkında. Üstlerinde 100 metre boyunca deniz suyu ve taşlı deniz tabanı var.
Her gün neyin içine girdiğinizi merak ediyorsunuz. Yalnızca tek bir giriş ve tek bir çıkış var.
Bu iş işçilerin ve zamanın en gelişmiş teknolojilerinin sınırlarını zorlayacak. Sizi kısa adı TBM olan tünel kazma makineleriyle tanıştıralım. Bu yeraltı canavarları Manş Tüneli kazısına öncülük ediyor. 200 metre uzunluğundalar. Bu iki futbol sahasının boyuna eşit. Her bir parça 11 ton ağırlığında. Gordon Crichton, TBM'lerin özgün çalışma prensibini açıklıyor.
Imagine this is the bed of the channel.
Bunun Manş Denizi'nin tabanı olduğunu düşünün.
Machine is rotating underneath the sea, and as it rotates, the spoil from the tunnel is taken out the back, put into railway wagons and carried to the surface for disposal.
Makine denizin altında dönüyor ve dönerken tünelden çıkan malzemeler arka taraftan alınıyor ve tren vagonlarına konuyor. Sonra yüzeye çıkartılıyor.
Also, as it rotates, it erects a lining, a support round it, which is the permanent lining.
Dönerken aynı zamanda destek bir astar yaratıyor ve o kalıcı bir astar oluyor.
Kazının ilk ayı sonunda zemin kuru kalıyor ve İngiliz TBM'leri ilerleme kaydetmeye başlıyor. Her gün kazılan tünelin çatısını oluşturacak yüzlerce beton plakayı içeri gönderiyorlar. Plaka yüklenen TBM'ler sürekli ilerliyor. Crichton zamanlarının kısıtlı olduğunu biliyor. Yer altındaki rekabet kazının programa uygun gitmesini sağlıyor. Ama hız her şey demek değil. Başarı iki tünelin de hedeften şaşmamasına bağlı. Eğer tüneller birbirini tutturamazsa son anda yapılacak yön değişimleri sert virajlara neden olabilir. Tünelde kullanılacak hızlı trenlerin güvenli yolculuk için düz bir yola ihtiyacı var. Yani hedeften şaşmak gibi bir şansları yok. İnsanların yaşamı bu ince ayara bağlı. Eğer tünel kazma makineleri rotadan çıkarsa su dolu yerlere sapabilir. Sonuçta tüneli su basar. Daha da kötüsü tünel çökebilir.
Yer altında böyle uzun bir mesafede doğru yolu hesaplamak etütçülerin kabusudur. Tünellerde her zamanki kurallar geçerli değildir. Etütçüler normalde rota üzerindeki kontrol noktalarında bir dizi açıyı ölçerek çalışır. Bu geometrik bir hesaptır. Yer altında elbette bu hesap zorlaşıyor. Burada tek görebildikleri bir kaya duvarı. Rotayı çizebilmek için önlerini göremiyorlar. Tünel yer altında 3 boyutlu bir yer kaplar. Hem dikey hem de yatay olarak rotadan sapabilir. Tünelin rotadan ve hedeften sapmasını engellemek için etütçülerin gizli bir silahı vardır. Jeoloji. Jeologların kanal boyunca ilerleyen bir katmana ihtiyaçları var. Bu katmanı Fransız ve İngiliz ekiplerinin rotadan çıkmadan takip edebilecekleri bir iz olarak görüyorlar. Jean-Luc Dessin, tünelin izleyeceği ideal katmanı bulmakla görevli jeofizikçilerden biri. Aradığını işte bu kayalıklarda buluyor.
Suyu görüyorsunuz.
Bulduğu kaya tabakası üzerinden su aktığı halde ıslak değil. Bu, kayaların su geçirmez olduğunu kanıtlıyor.
Yumuşak bir kaya. Su geçirmiyor. Yani tünele su girmez. Bu, tünel için ideal bir durum.
Buna mavi kireç taşı deniyor. Jeologlar mavi kireç taşının tünel boyunca elverişli bir rota oluşturduğuna karar veriyor. Eğer yanılıyorlarsa TBM'ler su geçirmez katmandan dışarı çıkabilir. Böylece suyla dolu bir bölgeye denk gelip bir felaketle yüz yüze kalabilirler. Mart 1988. İngiltere tarafındaki servis tüneli ve su. Üstelik binlerce litre. Tünelin içine akıyor. Çalışmalar durduruluyor.
Su paniğe yol açtı. Hemen durmamız gerekiyordu. Neye doğru ilerlediğimizi tam olarak bilemiyorduk.
Bu bir felaket. Tünelin içine deniz suyu giriyor. Su bir yangın hortumundan boşalır gibi akıyor. Dakikada 300 litre su içeri giriyor. Ardından tünelin çatısında bir çatlak beliriyor. Kayalar çökmeye başlıyor. Su tünelin çatısındaki çatlaklardan ve gevşek kaya parçalarından içeri sızıyor. Baş mühendis Crichton'ın çatlakları kapatması gerekiyor ama önce olanların nedenini bulmalı.
18 ay süren bir etüt çalışmasıyla su geçirmez olduğu sanılan mavi kireç taşı katman inceleniyor. Sonunda tünelin içinden geçtiği kaya tabakasının fay hatları ve çatlaklarla dolu olduğu ortaya çıkıyor. Etütçüler bunu asla tahmin edemezdi. Tünelin İngiltere yakasında Crichton felaketi önlüyor. İşçiler çatlakları kapatıyor ve beton plakaları daha güçlü dökme demir plakalarla değiştiriyor. Fransız yakasında da suya denk geliniyor. Ama onların çatlak kayanın çatlak olabileceğinden haberleri vardı. Fransızlar daha yavaş ilerleme ve su geçirmez TBM'ler kullanma kararlarında haklı çıkıyor. Önceleri İngiliz TBM'lerinden yavaş kalsalar da makineler şimdi Fransızlara önemli bir avantaj kazandırıyor. Ocak 1989. Çok zor geçen bir 9 aydan sonra İngilizler sonunda kuru bir bölgeye geliyor. Ama hala programı yakalama konusunda baskı altındalar.
Herkes uzun saatler boyunca çalışıyordu. Zamanlamaya uymamız gerekiyordu. Programın dışına çıkamazdık.
Ama en azından kaplanların yüzü gülüyor.
Yer şartları düzeldi. İşler sonunda yoluna girmeye başladı. Biz de ilerleme kaydediyoruz.
Ama bu başarı başka bir sorunu doğuruyor. İngilizlerin astar plakası stokları hızla eriyor. Stokların bitmesi ve kazının durması riski var. Bu milyonlarca pound zarar demek. Ocak 1990. İngiliz ve Fransız ekipler rekor uzunluktaki tüneli kazmayı 2 yıldır sürdürüyor. Yerin üzerinde gece gündüz süren hummalı bir çalışmayla tünele önemli malzemeler sağlanıyor. Bu malzemenin en önemlisi de beton. İngiltere'de özel trenler 4500 tonluk astar plakalarını taşımak için sürekli kıyıya gidip geliyor. Ama İngiliz ekip bir başka sorunla daha yüz yüze geliyor. Fransızların düz kıyı şeridi plakaları tünelin girişinin yakınlarında depolamasına izin veriyor. Ama İngiltere tarafındaki 15 metrelik falezler depolama alanını sınırlıyor. Tünel kazma hızları arttıkça depolama yeri giderek azalıyor.
Neyse ki birinin aklına bir fikir geliyor. Her gün TBM'ler tünelden 36 bin tona kadar taş ve toprak artığı, yani moloz çıkarıyor. Bu moloz depolama sorununu çözmekte kullanılabilir. Moloz, İngiliz sahil şeridini denize doğru genişletmek ve ihtiyaç duyulan depolama alanını yaratmak için kullanılabilir. Bu cesur bir plan. Depolama sorunu çözülüyor ve İngiltere 36 hektar daha büyüyor. Yer altında Fransız ve İngiliz tünelleri bağlantı noktasına doğru ilerledikçe büyük an yaklaşıyor. 3 yıl ve 37 kilometre uzunluğunda bir kazıdan sonra tünelin iki yarısı gerçekten ortada birleşebilecek mi? Küçük bir delgi toprağa kazarken içeride küçük bir esinti oluyor. Bu Fransa havası. Fransız ve İngiliz işçiler buzul çağından beri iki ülkeyi ayıran kayayı delmek için yarışıyor. Ardından tarih yazan bir an geliyor.
Geldiler, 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 geldiler. İşte bu, geldiler.
İngiliz tünel işçisi Graham Fagg, Fransız toprağına ve tarih kitaplarına ilk adımını atıyor.
Yalnızca bir günlüğüne şöhret oldum. Ben bir ekibin parçasıyım.
İngiltere 13 bin yıldır ilk kez Avrupa kıtasına bağlanıyor. Tüneller yalnızca birleşmekle kalmadı. Yalnızca 35 santimetrelik minik bir sapmayla birleşti. Yani taşınabilir bir televizyonun ekranı kadar. Sonunda tünel yarışını İngilizler kazandı. Ama eğer randevu noktasına önce Fransızlar gelmiş olsaydı, İngilizler onları yakalamak için mücadele vermek zorunda kalacaktı. Bunun nedeni şuydu. İş bittikten sonra tünel kazma makinelerinin, yani TBM'lerin hiçbir değeri kalmıyor. Ama ikisi de oldukları yerde sıkışıp kalıyor. Bir tarafın makinesinin feda edilmesi gerekiyor. İyi de 11 tonluk bir TBM'yi ne yapabilirsiniz? Gömersiniz. İngiliz TBM'si Fransız benzerinin altına gömülecek ve sonsuza kadar orada kalacak. Fransız TBM'si İngiltere'ye götürülüp ıskartaya ayrılacak. Yani ilk geçişi İngilizler yaptı ama tünelden ilk geçen araç Fransızlarınki olacak.
Mayıs 1991 tünel sonunda tamamlandı. Ama bu kutlamanın ortasında diğerleri kadar neşeli olmayan bir grup var. Tünelin finansal destekçileri. Her ne kadar bu dünyanın en uzun yeraltı tüneli de olsa gecikmeler nedeniyle bütçe 1.3 milyar pound'dan 2 milyar pound'un üzerine çıktı. Tünel kazıcılar evlerine dönerken görevi başka bir işçi ordusu devralıyor. Onlar iki büyük terminal inşa edecek. 195 kilometrelik bir ray sistemi döşeyecek ve hızlı trenlerin yaydığı ısıyı emecek dev bir soğutma sistemi kuracak. 6 Mayıs 1994. Britanya Kraliçesi ve Fransa Cumhurbaşkanı tüneli açıyor. Ama bir yıl gecikmeli olarak. Tünel trenleri ilk başta yalnızca kamyonları alabiliyor. 6 ay sonra yolcuları ve otomobilleri de taşımaya başlıyor. Manş Denizi'ni İngiltere'den Fransa'ya feribotla geçmek 1,5 saat sürüyor. Tünel kullanıldığında bu yolculuk 35 dakikaya iniyor. Bazıları insanların bir felaket olmasından korkarak yer altından çekindiklerini söylüyor. Yüksek faiz oranlarının yanı sıra feribot ve hava yollarıyla rekabet etmek tüneli iyice borç batağına sürüklüyor. 1996 yılında Manş Tüneli bir yılı aşkın zamandır hizmet veriyor. Ama işler iyi değil. Üstelik çok zorlu bir dönemden geçmek üzere. 18 Kasım. Manş Tüneli'nin Fransa tarafında bulunan Sangatte. Saat 21.48. İngiltere'ye giden 7539 numaralı yük treni tünele yaklaşıyor. İçinde ölümcül bir kargo var. Bir kamyonda yangın çıkmış ve dumanlarla alevler etrafı sarmış. Tren yolu çalışanları alevleri görüyor ve hemen bildiriyor. Ama tren çoktan denizin altında birkaç kilometre yol aldı bile. Trendeki 31 yolcudan biri de İngiliz kamyon şoförü Brian Shilton.
And all of a sudden, we started to see this black, jet black smoke rising, coming in from the floor of the carriage.
Birdenbire trenin tabanından yukarı simsiyah bir dumanın yükseldiğini gördük.
Saat 21.51'de yangın kontrol merkezi makiniste yola devam etmesini söylüyor. Hız dumanın bastırılmasına yardımcı oluyor. Ayrıca trenin diğer yakaya varmasına 15 dakika var.
Amerikalı yangın uzmanı Ed Camo, sonradan trenin yanmış enkazını inceleyen İngiliz ve Fransız müfettişlere yardımcı olacak.
Trenin yoluna devam etmesine izin verilmesi ve yangının diğer tarafta kontrol altına alınarak söndürülmesi standart operasyon prosedürünün bir parçasıdır.
Saat 21.57'de kriz korkunç bir dönemece giriyor. Kumanda panelindeki bir ışık makiniste bir vagon bağlantısının gevşediğini haber veriyor. Eğer tren durmazsa raydan çıkma riski var. Ama durduğunda yangın büyüyor ve trenin güç kaynağı yanıyor.
Işıklar söndü. Karanlıkta orası tıpkı cehennem gibiydi.
Tren tünelin 19 kilometre içinde ama birkaç metre ötede güvenli servis tüneli var. Buraya ulaşmak için yolcuların tünelin duvarlarındaki geçitlerden birini bulmaları gerekiyor. Ama yoğun duman nedeniyle önlerini göremiyorlar. Saat 22.02. Kontrolörler yangın sensörlerini kullanarak ana tünelde bir sıcak nokta saptıyor ve trenin orada olduğunu hesap ediyor. Oraya en yakın geçiş kapısını uzaktan açıyorlar. Ardından Fransız itfaiye ekiplerini servis tünelinden 4101 numaralı ara geçiş kapısına gönderiyorlar. Ekipler olay yerine 22.20'de varıyor. Ama korktukları başlarına geliyor. Treni göremiyorlar. Yanlış kapıdalar. Yolcuları kurtarma şansları giderek azalıyor. Trende makinist dumanın ortasında bir temiz hava alanı görüyor. Oralarda bir kaçış yolu olmalı.
Alevlerin trenin yanlarını sardığını gördük. Araçlar patlıyor, tanklar ve lastikler araçların üzerine uçuyordu. Ölüme birkaç dakika uzaktaydık diyebilirim. Hepimiz.
Yolcular 7 dakika boyunca dumanın içinde etrafı göremeden dolaşıyor. Gözleri akarak, ciğerleri dumanla dolu da olsa sonunda ara geçiş kapısına ulaşıyorlar. Saat 22.24'te sonunda itfaiye ekibine ulaşıyorlar. Kimse hayatını kaybetmiyor. Ama bu olay yeraltı facialarının tehlikelerini hatırlatıyor. Tünel tamir ediliyor ve yalnızca 2 hafta içinde yeniden açılıyor. Ama imajının gördüğü hasarı gidermek çok daha uzun zaman alıyor.
Manş Tüneli'nin inşası sırasında 11 kişi hayatını kaybetti. İngiliz baş mühendis Gordon Creighton'a göre tünel onların ve inşasında rol alan herkesin vasiyeti.
İnsanlar orada çalışmaktan gurur duyuyordu. Ve bence gerçekten tünelin zorluklara rağmen tamamlanmasını sağlayan da bu oldu.
Fransız baş mühendis Laurent Leblon için tünel kişisel bir zirve noktası.
Benim için tünel harika bir anı. Hiç şüphesiz hayatımın en büyük deneyimi oldu.
İki ülkeyi birleştirecek bir yeraltı tüneli tuhaf bir plan gibi görünüyordu. Ama Manş Tüneli şüphelerin üstesinden geldi. Bir borç dağıyla mücadele etti, yangına ve su basmalarına dayandı. Modern çağın mühendislik harikalarından biri oldu. Ve Avrupa'nın şeklini sonsuza dek değiştirdi.